Helal olsun.
Yalnız asıl sana helal olsun Hüsnü. Bu havalar ne böyle kardeşim?
Ya bırak Allah aşkına usta. Herif önümüze düştü, biz de aldık geldik.
Arada bir de önümüze düşsünler Hüsnü. Bir işimiz de kolay olsun yani ha.
Hakikaten baba ya. Vallahi sağlam ihbarmış. Nereden, kimden geldiyse sağ olsun vallahi.
Bak, iyi insan lafının üstüne gelirmiş başkomiserim.
Heh.
Şahsı tespit edip bize bilgisini veren arkadaşı tanıştırayım size. Merve. Sana bahsettiğim Rıza müdürümüz. Engin müdür.
Merhaba.
Hüsnü Çoban başkomiserim.
Merhaba.
Birce arkadaşımız.
Memnun oldum.
Memnun olduk, çok memnun olduk.
Ben de öyle müdürüm. Saygılar.
Ee, çok önemliydi ihbarınız. Teşekkür ederiz.
Estağfurullah, rica ederim.
Tekrar teşekkürler.
Ne demek Hüsnü Bey? Yalnız ekrandakinden daha farklısınız gerçekte.
Ne? <clears throat> Nasıl?
Yani yakından diyorum. <clears throat> Daha başka bir havanız var.
Ha. <clears throat> Ya öyle mi? Sağ, sağ ol.
İhbar için bir ödülümüz vardı biliyorsunuz. Onu takdim ettik Merve'ye.
Ha, çok güzel.
Peki siz sadece muhbir olarak mı görev yapıyorsunuz? Yani esas işiniz?
Hostesim ben aslında. Freelance çalışıyorum. Özel uçuşlardayım daha çok. Arif müdürümle eski tanışırız. Arada böyle bilgi alışverişimiz olur.
Bizimle de temasa geçebilirsiniz gerektiğinde.
Hı, versene kızım. Elbette, elbette. Bizim irtibatlarımızı da alın, bulunsun sizde.
Buyurun.
Gayet tabii. Bizim işte bilgi her şeydir Merveciğim. İhtiyaç halinde arkadaşlarıma da yardımcı olursan çok sevinirim.
Seve seve müdürüm. Faydalı olabilirsem ne mutlu. Sizin de bir kartınız varsa başkomiserim,
Benim... Hay Allah ya, ben de çok kullanmıyorum ama. Heh. Bir tane kalmış. <laughs> Çok eski. Ee, buyurun.
ben sizi çaldırırım. Siz de benden faydalanabilirsiniz istediğiniz zaman Hüsnü Bey.
Tabii tabii tabii. Mutlaka faydalan şey ararım.
Bekliyorum.
Tamam o zaman sizi daha fazla tutmayalım. Kolay gelsin.
Sağ ol Arif, sağ ol.
Buyurun.
Güle güle, güle güle, sağ ol.
Ee,
Hayırlı işler usta.
nasıl ya? Neden?
Başkomiserim, bu kadın çok tehlikeli. Yani aman diyeyim.
Ne oldu ki canım? Yani niye? Sen ne diyorsun kızım? Rıza baba bir şey mi oldu da ben anlamadım? Neyi kaçırdım?
Benim sana güvenim biliyorsun. Tam çoban. Yani senden kim kaçabilir ki? Evet.
Ee,